Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu İNGİLİZLER Kürtleri resmen sattı. Açık ve acı bir şekilde söylüyorum. Tanzimat'tan sonra Türkiye'de ciddi sorunlar oldu. Özellikle Avrupa'daki milliyetçilik dalgaları falan çok büyük sorunlar oldu. Ve Türkiye'de Müslüman kardeşlerine ilk kurşunu sıkanlar Arnavutlar oldu. Yani Yunan'ı anlarım, Sırp'ı anlarım, Bulgar'ı anlarım. Çünkü bunların üçü de Ortodoks ve Rusya tarafından kışkırtılıyordu. İNGİLİZLER de kışkırtıyorlardı. İngiliz İmparatorluğu. Ama bir Müslümanın kendi devletine, kendi askerine, kendi halkına kurşun sıkmasını anlamam. Aklım almıyor, kabul etmiyor. Arnavutlardan sonra çok ağır bir darbe yedik Arnavutlardan. Zaten Mısır'daki Kavalalar sorunu biliyorsunuz. Kavalalı, onlar da Mehmet Ali Paşa. Sonra işte Tanzimat, Meşrutiyet, ikinci Meşrutiyet derken Türkiye'de diğer Müslüman unsurlar arasında da ırkçılık, milliyetçilik değil bu, ırkçılık yayıldı. Tabii haklı olarak ırkçılık yayıldı. Arkadaşlar Cemal Paşa'nın Bilad-ı Şam'da Şam vilayeti, yani Beyrut, Meyrut, ta Bağdatlara kadar, Halep'te dahil, orada uyguladığı vahşeti, bak çok net söylüyorum. Ona karşı zaten Kürtler ve Araplar ayaklanmasalar bunlar namussuzlardı. O kadar söylüyorum. Çünkü Kürtler, özellikle Arapların mesela kızlarını o günkü tabirle çırılçıplak soyup işte etkinliklere falan, okullara falan götürüyor. Kısa kollu elbiseler, başlar açma arkadaşlar 150 yıl, 200 yıl öncesinden söz ediyorum. İşte burada siz neden söz ediyoruz bakın. Ama öbür tarafta mesela Suriye'deki isyanlar, Şam'daki isyanlarda Cemal Paşa'nın yaptığı gerçekten tam devlet adamlığıdır. Hiç acımadan katledi. Bunu Suriyeli bilim adamları da, yani hem de Esad döneminde konuştuğumuz tarihçiler, önemli bir kısmı doğru biliyordu. Çünkü Fransızlarla işbirlikçi içerisindeydiler bunlar diyor. Onlar da Baasçı, hesapta bağımsızlıklı sosyalistçi, işte Avrupalı'yla işbirliğinin cezası vardır anlamında kullanılıyor. Öbür taraftan Türkiye'den, ya bakın Van'da şu anda ismi aklımda değil, Sultan Abdülhamid zamanında bir paşa Türkçülük yapıyor. Van'daki Kürt beyleri, Bitlis'teki Kürt beyleri arkadaşlar. Van'da ama Bitlis Mitlis her tarafa hakim. Şeker Ahmet Paşa değil. Yine bir Ahmet Paşa ama tam lakabı ne bilmiyorum. Kürt beyleri Sultan Hamid'e istida, yani eski tabirle dilekçe veya name, mektup yazıyorlar. Sultanım, gönderdiğim bu paşa, bu vali paşa Türkçülük, ırkçılık yapıyor, devleti bölüyor, devleti yıkacak. Bunu alın başımızdan diyor. Gelelim Cumhuriyet döneminde. Cumhuriyet kurulurken ki Kürt isyanlarının büyük çoğunluğu dini motiflidir. Benim ailemin %90'ının feda edildi. Hayatını kaybetti. Bana göre şehit. Şeyh Said isyanı tamamen dini motiflidir. Koçgiri ayaklamaları falan başka ama orada da hak veriyorsun. İnanılmaz zulümler yapılıyor. Ya Dersim'de yapılan zulmü kim kabul eder ya? Vicdanı olan, bir gram vicdanı olan kim kabul eder? Şeyh Said isyanının çıkış sebebini hangi akıl kabul eder? Bak söylüyorum, Şeyh Said isyanı yani inanılmaz vahşetler yapıyor. Zilan Deresi vahşeti. Ve Cumhuriyet Kürtçülüğü doğurdu, Türkçülük yaparmadı. Türkçülük yapan kadronun tamamının, bakın tamamının, Batı Trakya teorisyenler hariç bak, uygulayıcılar, Ziya Gökalp böyle bir şey değil. Bütün tamamının muhacir olması çok su götürür bir şey değil yani. Üzerinde çok düşünmesi gereken. Ben bütün muhacirlerin işte kılıç artı olduğunu söylemiyorum. Bizim o Batı Trakya'ya gönderdiğimiz bizim atalarımız var. Balkanlara da ta Zagreb'e kadar gönderdiğimiz atalarımız var. Oraları Müslümanlaştırması, Türkleri Müslümanlaştırması için. Peki bu kadar mı tesadüf olur? Cumhuriyet'teki Türkçülük yapan bilmeyen Türkçülük adı, o da Türkçülük değil. İslam, medeniyet, kültürden tamamen uzak, tamamen Bizans ve Roma kültürünü yaymaya çalışan Bizantinist Kemalist olarak dediğim İslam düşmanı, bakın çok bilinçli bir şekilde İslam düşmanıdırlar. Çok net. İslam düşmanı olan bu kadroların Türkçülük adı altında yaptıkları sadece Kürtleri değil, bütün Müslümanları, Türk Müslümanları da devlete karşı soğuttu, düşman hale getirdi. Bizim Alevi ocaklarına, benim Bektaşi dergahlarına yaptıkları, yani hele Tahtacı Alevileri, o şey, ya konuşturmayın beni, Ege ve Antalya hattındaki Alevilere yapılan zulüm gökleri değil, yani göklere bile sığmaz. Göklere bile sığmaz, kusura bakmayın kelime bulamadım. Öyle bir zulüm yapılıyor ki Dağdan, ova, şeyden, ormandan söküyorlar bizim tahtacılar, sürüyorlar ovaya ve bataklık yere. Resmen soykırım yaşıyorlar o sıtma hastalıklarını falan. Resmen soykırım. Tarihten silinen Türkmen aileler oluyor arkadaşlar. Ve sonra devletle ilk kez çatışmayı göze alarak gidip valiliklere, o zamanki nahiye müdürleri, kaymakam ne zıkkımsa onlara diyorlar ya bizi bırakın çıkalım yukarı, ya çatışarak öleceğiz ya da bu biz sıtma sineklerle sineklerin zehriyle ölmeyi kabul etmiyoruz diyorlar. İlk kez bakın Türkmen devletle karşı karşıya geldi. İlk kez yüzyıllar sonra. Bunu kim yaptı? Cumhuriyet'teki bu ahmak anlayış. Ya ben evimde arkadaşlar 1980'lerin sonunda Kürtçe Türkçe sözlük bulundu diye İstanbul DGM'de 8 yıl hüküm giyen bir adam. Neyse Allah'tan bozdu üst mahkeme. Eskiden Türkiye'de adalet vardı. Düşünün benim gibi bir Türk devletini inanan biri olarak söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti değil sadece. Mete Han'dan bu yana, Oğuz Han'dan bu yana Türk devlet geleneğine inanan, sahiplenen, savunan biri olarak söylüyorum. Ben ceza aldıysam artık sen normal Kürt'ü düşün. Ve 12 Eylül'den sonra Gladio Generali, Amerika'nın tasmalı finosu, Allah sonsuza dek cehennemde tutsun. Katil zaten bir sürü solcu ve ülkücü gençleri katletti. Rezil Kenan Evren, Er Kenan Evren döneminde bu Kürt nefreti daha da ileri attı devletin eli. Ya ben hiç unutmuyorum. Ekim veya Kasım ayı 80'de babam tutuklu. Gözaltında daha doğrusu, izini bulmuyoruz. Annemi köyden alıp şehir merkezine geldik ve şunu okudum kahve duvarlarında. İşte Atatürk ilke inkılaplarının bilmem ne ne bilmem ne ve şu madde gereği sokakta, kahvede alışveriş yaparken Kürtçe konuşmak yasaktır dedi. Ve ben de anneme dedim, Çerkez anneme, <laughs> anne dedim şimdi ben Kürtçe konuşsam ve çok sert bir şekilde dilimi kesecekler mi? Ve bu çocuğa sen 12 yaşındaki bir çocuğa, 13 yaşındaki bir çocuğa ergenlik aşaması. Ya 12-13 yaşındaydık ki dağda hayvanları falan giderken yazın köye gittiğimizde açık söyleyeyim. O zaman beşli bernolar vardı. Kaleşler pek yaygın değildi. Bir de M1'ler vardı. G1 diyorlardı halkta. Halk arasında. G3'ün yapması. 20 tane mermi. 13 yaşında ben G1 ile ve Berno ile şey yapıyordum. Ve onun geri tepmesi bu G3'lerde falan çok daha serttir. Hele Berno'nun. Ne? Kurda, kuşa o zaman ayılar çok vardı bizim oralarda, dağlarda. Onları karşı korumak için.
Ya şimdi o şeyde eğer ben bir devlet terbiyesiyle büyütülmeseydim, o mekanı cennet olsun Ümmü annem ve babam tarafından, babam Ümmü değildi, annem Ümmü'ydü. Ben %100, bakın 99 değil, terörist olurdum. PKK saflarına katılırdım. Neyse. Ve bunlar PKK'yı kurdular. Kenan Evrenler falan şey yaptılar. Gladyo'nun tam kucağına itelediler. Kenan Evren'den önce kurmuştu. Günahına girmeyelim onun namussuzun. Ve <clears throat> PKK sonra Batı'nın aparatı oldu. Türkiye 50 yıl savaştı. PKK'yı yendi. Çok şükür PKK artık mağaralardan burnu çıkarmayacak hale geldi PKK'li teröristler ve teslim oldular. Sonra başladı satış. İlk önce Almanlar sattı, en çok onları kullanan. Bak bizim Alevileri de en çok kullanan Almanlar. Alisiz Alevilik ne demekse, hem Ali'yi inkar ediyorsun hem Aleviyim diyorsun. Dinsiz bir sözde, dinsiz İslam. Evet, bunun adı dinsiz İslam. Alisiz Alevilik değil. Almanlar ilk satan Avrupa'da onlar oldu. Belçika zaten esamisi yok. Hollanda hiç ıslık çalarak dolaştı. Yok tövbe estağfurullah, benim hiç PKK ile işim yok dedi. Ve arkadaşlar Avrupa'nın en güçlü ülkesi, nükleer gücü en güçlü ülkesi ve dünyayı 300 yıldır kan gölüne boğan o İngiltere'de PKK'lileri sattı. Hem de öyle siyasilerin ağzında değil, biliyorsun siyasilere itibar etmem. İngiliz derin devletinin kontrolünde olan ve zaman zaman City of London'ın, City of London İngiliz devletinin de dahi üstünde olan bir yapı. City of London'ın görüşlerini yayımlamak üzere kurulmuş The Economist dergisinde bu son sayısında inanılmaz bir yazı yayımlandı ve yazıda İngilizler ve İngiliz derin devletinin Kürtleri sattığını, artık Kürtlere sahip çıkmayacağını çok net bir şekilde dile getirdiler. Merak edenler bu şeyi son sayıyı internette abone olanlar okuyabilirler. Ve tuttular şey işte Kürtlerle Türkler barışa yakın bilmem ne falan böyle şeyler söylüyor ama biz İngilizlerin artık bunlarla işi yok diyorlar. Direkt. Ne oldu peki? Bu 50 yılda 150 bin civarında evladımız öldü. Bakın PKK'li safına giden Türk vatandaşı, Kürtler de, Türkler de, çok Türkler, Eskişehirli, Meskişehirli. Duran Kalkan Adanalı Türk, Yörük ya. Duran Kalkan. PKK'nın üst düzey yönetim çoğu Türk, biliyor musunuz? Ve bunlar 150 bin civarında bizim evladımız öldü. Toplamda işte askerimiz şehit oldu, sivil vatandaşlarımız, polisimiz şehit oldu. Ne oldu?
Kürtlük bitti bakın. Kürtlük salon hareketine döndü. Bizim kuşağın çocukları Kürtçe bilmiyor Kürtlerin. Gerisini siz hesaplayın. Elin sopayla kavgaya girersen sopan kırılır. Elin kaşığıyla çorba içersen üzerine dökülür. Elin şeyiyle gerdeğe girersen zürriyetsiz kalırsın. Bu bizim dincilere de, Ali sizi Alevicilere de, Batı'yla işbirliği yapan bütün düşünsel, ideolojik, örgütsel hareketlere de ders olsun. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.